İstanbul'da yılbaşını zehir etmeye çalışan sahte içki üreticilerine operasyon yapıldı. O operasyonda bin altı yüz otuz beş litre sahte alkol ele geçirildi.
Şişelendi, barkodlandı. Sahte içkilerin hepsi de piyasaya sürülme hazırlığındaydı. İlk bakışta gerçek gibi duran sahte içkiler, Ticaret Bakanlığı Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü ekiplerinin operasyonuyla piyasaya sürülmeden ele geçirildi. Sahte içki üreticileri yılbaşını zehir edeceklerdi. Ancak bir vatandaşın ihbarı onların hazırlığını suya düşürdü. Alo yüz otuz altı ihbar hattını arayan bir vatandaşın ihbarı üzerine ekipler harekete geçti. İhbar yapılan adreste bin yüz on litre sahte içki ele geçirildi. Daha sonra ekipler üç adrese daha operasyon yaptı. O adreslerde de beş yüz yirmi beş litre sahte içki ele geçirildi.
İlk bakışta sirkeye benziyor ancak içerisinde sahte içki bulunuyor. Sahte içki üreticileri bu yöntemle ekiplerin denetiminden kaçmayı ummuşlardı. Ancak operasyonda bunlar da ele geçirildi.
Toplamda bin dokuz yüz otuz sekiz şişe içerisinde bin altı yüz otuz beş litre sahte içki ele geçirildi. dört adrese yapılan operasyondaysa iki kişi yakalandı.